Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni ücretsiz bir şekilde takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonu ve sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonu orada sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada TrendFlex Algo indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim. Arkadaşlar bugün üç tane konu başlığımız var. Birincisi ekonomik takvim, ikincisi likidasyon haritası, üçüncüsü de indikatör. Tabii ki indikatör işinize yarayabileceğini düşündüğüm güzel bir indikatör arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izlemeye gayret edin. Zaten videoda olabildiğince kısa tutacağım arkadaşlar. İlk önce ekonomik takvimden bahsedelim. Daha sonra Bitcoin ile likidasyon haritasını konuştuktan sonra üzerine de indikatörü entegre ederiz. Arkadaşlar on iki Haziran günü Investing sitesinden zaten bu konuyu size daha önce de göstermiştim. Ee, ekonomik takvim e, bölgesini. Ve on iki Haziran'da gerçekten arkadaşlar çok ciddi haberler var. Yani piyasayı yönlendirecek, yukarı veya aşağı indirip çıkaracak çok güzel e, haber başlıkları var. E, onları hemen söylemek istiyorum sizlere. Saat Türkiye saati üç buçukta tüketici fiyat endeksi TÜFE var arkadaşlar. Açıklaması yapılacak. Daha sonra Federal Açık Piyasa Komitesi saat dokuzda açıklama yapacak. E, ondan sonra arkadaşlar Federal Fon Hedef Oranı açıklaması yapılacak ve E, açıkçası Federal Açık Piyasa Komitesi Başkanı Powell da konuşma yapacak arkadaşlar. Yani açıkçası piyasa şöyle söyleyeyim, o gün çok hareketli olabilir. Ee, bana kalırsa benim tahminimce tabii ki bu hareketli piyasalarda insanlar haber kaynağına dayalı, yani haber trade yapıyorlar ya. O yüzden arkadaşlar bana kalırsa çok az kaldıraçlı işlem yapılması en doğrusu. Çünkü çok yüksek kaldıraçlarda likit olma olasılığı, stoplarınızın patlama olasılığı çok yüksek. Ben böyle haber kaynaklarının yani yoğun olduğu günlerde iki veya üç x kaldıraç kullanıyorum arkadaşlar. Bilemediniz beş x kaldıraç kullanıyorum. O yüzden hani çok fazla haber başlıklarına aldanıp aman ben şuradan bir elli x e, gireyim, şurada efendime söyleyeyim işte Powell konuşma yapacak, short veya long yakalayayım de aman arkadaşlar sakın öyle bir hareketlere düşmeyin. E, beş x bana kalırsa maksimum seviye yeterli. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte tabii ki e, piyasayı analiz etmemiz lazım. on iki Haziran'a kadar daha önümüzde birkaç gün daha var. Yani o yüzden bence e, bunları iyi analiz edip hareket etmek lazım arkadaşlar. Dediğim gibi on iki Haziran günü çok önemli bir gün. Tam tamına arkadaşlar dört tane haber başlığımız var. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen Bitcoin'e gelelim arkadaşlar. Bitcoin cephesinde de şöyle yükselen, tabii ki yükselen Takoz formasyonu kendini gösterdi. bir saatlik time frame'de baktığımız zaman, otuz dakikalık time frame'de baktığımız zaman daha net bir şekilde kendini görebiliyoruz arkadaşlar. Bunu Instagram'da da Telegram'da da paylaştım. Ee, şimdi tabii ki kırılım geldi. Kırılım geldikten sonra hedef olarak da yetmiş bin yüz on iki, daha sonra arkadaşlar altmış sekiz bin beş yüz seviyesini gösterdim. Şimdi altmış sekiz bin beş yüz seviyesi bizim için neden çok önemli? Hemen gelin ona bakalım. CoinGlass sitesinde arkadaşlar likidasyon haritamız var. Biliyorum bunu her zaman paylaşıyorum. Ee, ve çok ciddi bir birikim var arkadaşlar. Likidasyon birikim var. altmış sekiz bin beş yüz seviyesinde iki yüz seksen iki milyon dolar civarında, bakın iki yüz seksen iki milyon, altmış sekiz bin dört yüz elli seviyesinde iki yüz kırk yedi milyon, aşağı düştüğüm zaman yüz kırk bir milyon, böyle indiğim zaman ama şurada arkadaşlar altmış yedi bin sekiz yüzlere yüz seksen bir milyon dolar gibi çok ciddi likidasyon birikimleri var. Yani bu bölge artık longçuların tamamıyla likidasyonunu bıraktığı ve stopların bulunduğu bölgeler arkadaşlar. Hemen şöyle işte o bölgede tam olarak bu bölge arkadaşlar altmış sekiz bin beş yüz seviyesi. Yani şöyle dört saatlik time frame'e baktığımız zaman arkadaşlar buraya şöyle biraz daha küçültelim. Evet, buraya yukarı yönlü, evet, longçuları heyecanlandıracak çıkışlar geliyor ama şu an bir direnç bölgesiyle karşılaştı ve aşağı yönlü satışlar gelebilir arkadaşlar. Dikkat etmekte kesinlikle fayda var. Yani buradaki düşen minör trend kırıldı. Aşağı yönlü bir test, yani test edebilir. O yüzden takip etmekte kesinlikle fayda var. Yani şu an zaten yükselen bir takoz formasyonu kendini gösterdi. on beş dakikalık time frame'e girdiğim zaman şöyle baktığım zaman evet, yükselen takoz formasyonu net bir şekilde kendini gösteriyor. Kırılım geldi. Aşağı yönlü hareketler T P bir arkadaşlar yetmiş nokta yüz dokuz seviyesi diyebilirim. TrendFlex Algo indikatörünü açtığım zaman hala bir buy sinyalindeyiz. Belki ileriki saatlerde ve ileriki dakikalarda sell sinyaline dönebiliriz arkadaşlar. Onu da takip edeceğiz zaten ve Telegram'da ve Instagram'da paylaşım yapacağız arkadaşlar. Onu da öncelikle söylemek istiyorum. Dediğim gibi likidasyon haritasına bakıyoruz. Likidasyon haritasına aramıza yeni katılan arkadaşlar için söylüyorum. Kripto dünyasına yeni merak saran insanlar için söylüyorum. CoinGlass nokta com sitesinden bakabilirler arkadaşlar. Gerçekten çok faydalı bir veri bu. Biliyorsunuz ben likidasyon haritasını çok fazla anlatıyorum ve, e, paylaşımlarına yüzde doksan olasılıkla geliyor arkadaşlar likidasyon haritasına bakarak. Çünkü daha önce de bakın bunu söylemiştim. Burada bir likidasyon birikimi var demiştim altmış dokuz bin sekiz yüz seviyesine iki yüz üç milyon dolarlık ve burayı patlattılar. Daha sonra bakın tekrar burada arkadaşlar ortalama ne demiştik? Ee, yüz yirmi beş milyon dolarlık orayı da patlattılar. Ama farkındaysanız aşağıyı patlatamadılar arkadaşlar. altmış sekiz bin beş yüz seviyesini patlatamadı market maker ve burayı patlatamadığı için buradan da yukarı yönlü çok ciddi bir şekilde alımlar geldiği için arkadaşlar yukarı yönlü hareketler devam etti. Ama burayı unutmaz. Bakın ben size söyleyeyim, burayı unutmaz. Burayı belki tek bir mumla alabilir veya iki üç mumla aşağı inebilir. Şu an on beş dakikalık time frame'de bakıyoruz. Ama dört saatlik time frame'de baktığım zaman tek bir mum hamlesiyle de burayı alabilir arkadaşlar. Dikkat etmekte kesinlikle fayda var. Evet, şimdi sizlere güzel bir indikatörden bahsedeceğim arkadaşlar. Hemen göstergeler ve stratejiler bölümüne girdiğim zaman buraya price action yazıyoruz.
Ben de zaten kayıtlı, aynen price action arkadaşlar, order block. Burayı bir kere tıklıyorsunuz. Ve burayı tıkladıktan sonra indikatör karşımıza gelecek. Hemen şöyle açalım. Evet, açtık. Ve şu an e, dört saatlik time frame'deyiz. Order blokları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Order block nedir? Market yapısı değişmeden önceki son kırmızı ve son yeşil e, emir bloğudur arkadaşlar. Emir mumudur daha doğrusu. Yani market yapısının değişmesine yönelik bir hareketin simgesidir. Tabii ki şimdi bakın burada market yapısı hep yukarı yönlü hareketlere devam ederken emir blokları kendini gösteriyor. Bunlar aynı zamanda destek olarak da çalışıyor arkadaşlar. Şöyle bir bir saatlik time frame'e gelelim. Bir saatlik time frame'de şöyle grafiği bir sıfırlayalım. Bakın burada sürekli her yerde emir blokları var. Her time frame'in kendine göre bir market yapısı var arkadaşlar. Bunu da lütfen unutmayın. Bakın burada e, market yapısı değişmiş ve burada bir order block kendini göstermiş. Yukarı yönlü hareketlerden de sonra tekrar aşağı yönlü düştüğü zaman tekrar buradaki emir bloğu çalışmış. Tekrar alımlar gelmiş ve yukarı yönlü hareketler devam etmiş arkadaşlar. Hemen başka bir coin'e gelelim hızlı bir şekilde. Bugün olabildiğince videoyu kısa tutmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizi de daha fazla yormayacağım. Hızlı bir şekilde anlatacağım. O yüzden lütfen videoyu sonuna kadar izlemeye dikkat edin. Yani on beş dakika değil on dakikayı geçmemeye çalışacağım. Şimdi dört saatlik time frame'de e, A S T R coin'deyiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an çok ciddi bir şekilde burada bir e, yukarı yönlü e, order bloğumuz var ve düşen order bloklarına teması gerçekleşti. Yani açıkçası direnç bölgesine karşılaştı. Şimdi ben bunu günlük time frame alıyorum ve günlük time frame'de açıkçası neler olacağını göreceğiz şimdi arkadaşlar. Ben birazcık da şurayı geriye alayım. Hemen şuradan başlatayım. Bakalım order bloklar nasıl çalışıyormuş göreceksiniz. Evet, şimdi tabii ki geriye aldığımız zaman bir önceki veriyi bize gösteriyor. Bakın burası da bizim için bir order blokmuş. Bakın burası da bizim için bir order blokmuş. Ve burası da bizim için bir order blok. Yani aslında order bloklar hem destek hem direnç olarak çalışıyor. Burada bir order blok kendini gösteriyor. Yani market yapısının aslında burada değiştiğinin bir işaretini veriyor bize. Eğer yön yukarı yönlü hareketine devam ederse buradaki order bloğu diskalifiye edecek. Hemen hızlı bir şekilde izleyelim. Hemen bakalım. Evet. Şimdi arkadaşlar burada bir order block kendini gösterdi. Yukarı yönlü çok sert bir şekilde hareket geldi. Bakın yukarı yönlü çok sert bir şekilde hareket geldi ve aşağı yönlü hareketine devam etti. Tekrar izleyelim. Bakın buradaki order bloğu da evet diskalifiye etti. Buradaki emir bloğunu yani shortçuları da diskalifiye ettiler arkadaşlar. Şöyle takip ediyoruz. Bakın yukarıda da aynı zamanda bir order block oluştu. Neden burada order block oluştu? Çünkü satıcılar var. Yani burayı ciddi bir şekilde satan, malı satan insanlar var. Bakın burada da bir order block oluştu. Şu an bu order block'a doğru hareket ediyoruz. Bakın aynı zamanda destek olarak çalıştı. Bakın evet.
Şu an takip ediyoruz. Şu an bir konsolidasyon ve bakın satış yedi arkadaşlar ve burada piyasa döngüsü, yani market değişti ve order bloğumuz buraya doğru e, oluştu arkadaşlar ve buradan aşağı yönlü hareketlerine devam ediyor. Bakın görüyorsunuz aşağı yönlü. Burada neden buradan döndü? Çünkü burada bir emir bloğu var. Yani order bloğumuz var. Alış emir blokları da dolu burası. O yüzden buradaki yatırımcı fiyat buraya geldiğini görünce tekrar buradan bir alım yapıyor ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Bakın tekrar düştü. Evet, bakın yine tekrar alımlar gerçekleşiyor. Bakın burada gördüğünüz gibi arkadaşlar alımlar tekrar gerçekleşiyor ve burada çok ciddi bir satış baskısı var. Ve kırmaya yönelik bakın tekrar geldi, tekrar alımlar gerçekleşti. Bir türlü buradaki alıcıları yenemediler. Yani ayılar buradaki boğaları bir türlü yenemedi arkadaşlar. Buradan açıkçası tekrar bir alım gerçekleşti. Takip etmekte kesinlikle fayda var ve arkadaşlar gördüğünüz gibi artık yenildiler ve e, çok ciddi bir satış baskısıyla karşılaştılar. Ve artık arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni order bloğumuz burası oldu ve iptal oldu. Hemen piyasa yapısı değiştiği için tekrardan. Bakın buradan satışlar gerçekleşti ve aşağı yönlü hareketler devam ediyor. Yani dolayısıyla arkadaşlar burası bizim için artık bir direnç bölgesi, satıcıların yoğun olduğu bölge ve burası da bizim için bir direnç bölgesi, satıcıların çok yoğun olduğu bölge ve güncel olarak şu an gördüğünüz gibi yukarı yönlü buradaki satıcıları açıkçası buradaki boğalar yenmek çabasında ve yenecek gibi gözüküyor. Yukarı yönlü hareketlerde arkadaşlar buradaki order block diskalifiye olacağı için, yani buradaki satıcılar diskalifiye olduğu için boğaların eline geçecek piyasa. Zaten şu an görüyorsunuz market yapısı değişmiş durumda arkadaşlar. Ee, yukarı yönlü hareketler gelebilir. Yani burada kademeli olarak ilk önce T P bir sıfır nokta on bir, T P iki arkadaşlar sıfır nokta on dört ve buradaki çok büyük satıcıları, yani para kazanan shortçuları, satıcıları burada açıkçası diskalifiye etmek için ileriki süreçlerde belki tek bir mum hamlesiyle de alabilirler. Hemen şöyle bir başka coin'e bakalım hızlı bir şekilde. Konuyu umarım net bir şekilde anlayabilmişizdir arkadaşlar. Ben de anlatabilmişimdir. Bakın burada çok ciddi bir order bloklar var. Günlük time frame'deyiz ve günlük time frame'de çok ciddi bir order bloğumuz var arkadaşlar. Yani satış blokları. Ve açıkçası burada da bir order bloğumuz ve yavaş yavaş yukarı yönlü hareketlere devam ediyor. dört saatlik time frame'e baktığımız zaman en azından direnç bölgelerini net bir şekilde görebilirsiniz arkadaşlar. Bakın dört saatlik time frame'de burada satış baskısı, burada satış baskısı ve burada bir alım baskısı. Yavaş yavaş buradaki satış baskısını kıracak gibi gözüküyor ama bakın tekrar buradan bir satış yedi. İşte o yüzden bu order bloklar o kadar çok değerli ki market yapısı değişmeden önce oluşan son mumlar, yani son yeşil ve açıkçası e, kırmızı mum. Hemen şöyle kırmızı listemde ben nota bakmak istiyorum.
Evet, bakın notta da gördüğünüz gibi zaten Instagram'da da Telegram'da da bunu paylaştım. Piyasa yapısı değişti arkadaşlar. Market yapısı değişti ve oluşan bir order bloğumuz var ve çok ciddi bir satış baskımız var. Aşağı kadar gelebiliriz arkadaşlar. sıfır nokta sıfır on bire kadar düşebiliriz. Ben tabii ki T P birimizi sıfır nokta sıfır on dokuz, T P ikimizi de sıfır nokta sıfır on sekiz olarak seçtim. Aşağı yönlü düştüğü zaman tekrar konuşup değerlendirebiliriz arkadaşlar. Benim bugün anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sormak istediğiniz sorular varsa bana sorabilirsiniz. Yorum bölümüne yazabilirsiniz veya mail yoluyla da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.